Tekirdağ Çerkezköy'den Murat Karasu Merna Landşaft çiftliğinden çekimler devam ediyor. Çimlendirilmiş arpa tesisindeyiz Murat kardeşimin. Şunlar üçüncü gününde. Şu arpa altıncı gününde. Şurası da beşinci gününde. Alttan sulamanın avantajları arkadaşlar. beş günde ürün alabiliyorsunuz. Kuzular çok güzel bir şekilde, kuzular diyorum, kuzular bile yiyor bunu. Kuzu yemine falan hiç gerek yok. Koyunlar zaten yiyor. Detaylı bir şekilde birkaç gün daha buradayız. İnşallah videolarımız devam edecek. Ne kadar faydalı olduğunu, ne işe yaradığını, nasıl kullandığını detaylı uygulama olarak göstereceğiz. beş günlük arpalarımız arkadaşlar. Ha, bu arada mısır ve buğday denemelerimiz de var burada. Onunla da alakalı ilerleyen günlerde detaylı bilgileri vereceğiz inşallah. Tekirdağ Çerkezköy'den herkese saygılar. Görüşmek üzere.